Yeter lan!
Yeter! Kendine gel sen de!
Ben artık dayanamıyorum ana. Ya ben artık katlanamıyorum. Önce seni vuracağım, sonra da kendi kafama sıkacağım. Yeter lan!
Sakın.
Yeter ya!
Oğlum sakın.
Bırak silahını Ökkeş.
Lan sen karışma. Bedir'in oğlu sen karışma.
Ökkeş, sakin ol. Ne de olsa anan o senin.
Oğlum. Oğlum.
Ökkeş, deli olma. Deli olma oğlum, yapma.
Lan bana oğlum deme.
Abi, abi yapma ne olur.
Bak, tamam son zamanlarda böyle her şey üst üste geldi. Özellikle yani Kevser Hanım'la benim bu evlilik...
Ya bir kes kes. Konuşma lan.
Sen sus. Oğlum.
Ulan delirttiniz beni. Hepiniz delirttiniz. Ne oğlum?
Ökkeş abi.
Zülüf siz biraz bekleyin. Ben bir Ökkeş abine bakıp geleyim, olur mu Mutlu?
Abi yapma ne olur.
Ne yapma?
Ne oluyor burada? Ökkeş.
Abi ben ne oluyor anlatayım. Benim bu anam var ya. İşte benim bu anam bu Gaffur'la nikah kıyacakmış. Bunlar evleneceklermiş. Yani senin anlayacağın anam da beni sırtımdan bıçakladı. Tıpkı İpek gibi, Nimet gibi anam da beni kandırdı.
Kendi yaptığın hataların bedelini annene mi ödeteceksin? Anneni mi vuracaksın kendi hataların için? İndir silahını Ökkeş.
Keşke bu kadın benim anam olmayaydı. Keşke beni de senin gibi ismi anana doğurmuş olsaydı.
Ökkeş. Oğlum Mutlu'yu getirdim. Dışarıda bekliyor. İndir silahını. İndir oğlum.
Şu fiyatta da anlaşıp bir an önce bitirelim şu işi. Haber bekleyeyim senden.
Tamam Kasım ağa.
Kasım. Niye açmıyorsun oğlum telefonunu ya? Sabahtan beri seni arıyorum.
Abi yüzün mü var karşına çıkmaya? Ya kurban olayım sen de gelip daha da mahcup etme beni.
Şş, bana bak. Oğlum bırak şimdi yüzünü falan. Celil, Celil.
Celil mi? Yine ne yap?
Bugün sizinle oradan geçiyordum. Emel'i kaçırdı. Apar topar arabanın bagajına soktu gitti.
Ne diyorsun abi sen?
Koştum arkasından yetişemedim.
Ver bana. Ver.
Ökkeş'im ya. Ökkeş abi ben geldim. O elindeki neydi? Tabanca mıydı?
He, tabancaydı ama oyuncak tabanca, gerçek değil. Şakacıktan.
Ökkeş nereye?
Ben artık bu konakta duramam. Kimse de peşimden gelmesin. Ulan beni bir yalnız bırakın be.
Ökkeş abi gitme.